Arkadaşlar günaydın. Biz şimdi kahvaltı yerine geldik. Hemen bir kahvaltı yapacağız. Bitmeden size hem kahvaltıyı göstereyim hem de işte bugüne de başlamış olalım dedim. Hadi o zaman. Bak şimdi size kahvaltıyı göstereceğim. Şurada içecek şeyi var. Burada yoğurtlar var. İşte cereal falan alabiliyorsunuz. Scrambled eggs köşesi yapmışlar. Pork ve normal sosis köşesi var. Şurada işte alacaklarınızı alıp ekmekleri ısıtabiliyorsunuz. Cinnamon rolls veriyorlar. Burada işte birkaç tane şeyimiz var. Reçel falan filanımız var. Şöyle bir de şurada da pankek yapma köşesi var. Ama makinenin içini dolduruyorlar şimdi. Makinenin içi dolsun, ondan sonra o kısmı da halledeceğiz. Yani bir pankek de yeriz. O ne veriyormuş? Su da veriyor muymuş?
Su var, portakal suyu var, elma suyu var.
O bayağı iyiymiş. Bir de şurada kahve var. Çay ve kahve veriyorlar burada. Çaldı alıyor şu an. Poz ver Çağla. Kahvaltı edelim. Açım çünkü. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Yok kanka bana bu çok şey kafa yoran bir şey. Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Güzelce çıkışımızı da yaptık. Allah'tan eşyalarımızı da otele bıraktık. O açıdan da bir sıkıntı olmadı. Şimdi bugün yine ufak bir şekilde gezi yapacağız. Yine şey yapacağız, böyle birkaç yere gideceğiz. Apple'a gideceğiz. Bir Apple göstereceğiz size. Mis gibi. Şimdi ama hava bayağı sıcak. Bir burada PES aldık. Bir deneyelim. Gün sonunda PES değerlendirmesi yapacağım size. Bugün zaten Las Vegas'ın son gününü yaşıyoruz. Vlogun kaçıncı bölüm bilmiyorum. Belki de atlamış bile olabiliriz. Veya aynı bölüm de olabilir. Öyle. O yüzden tam bu noktadayken beğenin. Hangi bölümdeysek artık beğenin. Yorum yapın. Abone olun. Bir de Instagram'a da gelin. O da şurada bir yerde çıktı zaten. Uf, çok sıcak. Bir şey ne diyeceğim? Bu tarafa gidiyormuşuz. Çağla yol bulduruyoruz. Arkadaşlar şimdi iki katlı otobüse bindik. Hayatımda ilk defa iki katlı otobüse biniyor olabilirim bu arada, abartısız. Ufaktan çevreyi göstereyim, nasıl bir çöl ortamında olduğumuzu görün sadece. Genel olarak Las Vegas boş. Buraya cebinizde parayla gelip mutlaka araba kiralayıp oturup akşamleyin işte club'a gidip içkinizi içip kumarınızı oynayacaksınız. Başka bir şey için değil yani. O yüzden Work and Travel travel kısmına gelecekseniz sakın buraya çok fazla vakit ayırmayın. Hani bir gün bile çok okey yani, gelip sabahtan akşama takılıp sonrasında dönebilirsiniz yani. Bu da ufak bir not olsun sizin için travel için arkadaşımdan.
Biz şimdi geldik, böyle outlet gibi de değil de alışveriş merkezi tarzı yapmışlar. Çevreyi göstereyim size. Oh, sonunda gölge bir yer bulduk. Çok sıcak hava. İnanılmaz derecede. Şimdi bir Apple'a gideceğiz. Öyle takılıyoruz. Sen arkadan mı bakıyorsun? Arkadan şeyde ses geliyor. Bakın şurada şey var. Cybertruck var. Bakayım. Ah, geldik Apple'a. Nihayet. Bizim arkadaşlar 16 bakacaklar şimdi. Ben de zaten var, gelin. Beraber gezmiş olalım. Bir şey yok, her şeyimizi aldık zaten. Mis gibi.
Çabuk.
Arkadaşlar bizimkiler şimdi alışverişlerini yaptılar. Bayağı bildiğin şey Pro ve Pro Max serisi oldu komple. Metehan Pro Max aldı. Arda da Pro mu? Pro aldı. Esma da Pro aldı. Mükemmel bir kutu açılışı geliyor. Evet hocam, gönderin. Masaya yatırıp açın arkadaşlar. Açıp düşüren oluyoruz.
Yakın çekim.
Oh mis gibi. Hemen yakın çekim. Şurada bir Pro Max'imiz daha var.
Oha, üstümüzde de mi var bunun?
Evet.
Açıyoruz hadi.
Hepimiz 16'landık artık. Ben zaten almıştım. Bir de kılıflandım. Wat'a gelip de telefon almadan dönene olmaz diyorlar arkadaşlar.
Bir tek bu vardı. Başka hiç seçeneğim yoktu.
<laughs> Bunu da gerçekleştirdik. Mis gibi. Şimdi onlar kutu açışı yapacak. Ben de şurada Instagram'da paylaşım yapıyorum.
Sonra arayayım mı seni? Şimdi telefonu kuruyorum.
Takılmaya devam. Bu arada dediğim gibi Instagram'a şuradan gelin.
5 dakikaya arayacağım.
Çünkü orada bayağı içerikler devam ediyor.
Öpüldün şekerim.
Gerçi siz bunu geldiğinizde Türkiye'de izliyor olacaksınız ama belli mi olur?
Hadi aç artık.
Belki daha yeni planlar vardır.
Açtın mı sen?
Hadi o zaman.
Bekliyorum.
Ben işimi halledeyim. Arkadaşlarım telefon kurumlarını halletsinler. Sonra gezmeye devam ediyoruz Las Vegas'ta son akşam. Bakın beklediğimiz yer şu. Bomboş bir arazi. Şurada otobüs var. Karşı taraf işte alışveriş merkezi ve güneş yani full. Çok bok gibi bir yerde bekliyoruz şu an. Ve bunların duraktaki oturak anlayışı şu. Bizim Türkiye'deki duraklardan sonra max. Öyle işte, şimdi gidelim. Lego dükkanı falan var, ona bakacağız daha. Hadi gezmeye devam ediyoruz. Saat kaç oldu ya bu arada?
3.30.
Yani saati de 3.30 yapmışız.
Olamaz.
Birazcık daha takılırız işte, ondan sonra zaten Las Vegas'a veda edip Los Angeles vloguna sizlerle beraber geçiş yapacağız. Arkadaşlar şimdi downtown'un oraya indik. Dün akşam cıvıl cıvıl olan yeri sabah görmek bir garip geldi. Ama dün akşamdan daha kalabalık bence şu an garip bir şekilde. Yine Eiffel Tower'ın oradayız. Işıksız çok sarmadı. Ama olsun da. Şimdi diğer taraftaki alışveriş merkezi gibi olan yere gidiyoruz. Orada dediğim gibi bir şeylere bakacağız. Bu arada burada çakma yıldızlar geçidi yapmışlar bakın. Şöyle.
Lego Store'da eğer varsa şimdi şeyi öğreneceğim. Pasaport almak istiyorum. Bir de o pasaporta özel sadece ülkeye özel mi damga basıyorlar yoksa şehir şehir damgalar değişiyor mu? O bunu görmeniz <laughs> lazımdı. Bitmedi, o yüzden vlog izlemeyi bırakmayın. Devam ediyoruz. Bayağı su fırlatıyorlar. Şimdi bir tane AVM'ye girdik. Bayağı bildiğiniz şey, içerisi Avrupa'yı Roma tarzı böyle. Baksana. Her yerde böyle yapılar var. Bu şekilde full dizayn etmişler içerisinde. Ve şimdi başka bir kısmında falanız yani. Hayatımda gördüğüm en garip AVM'lerden biri. Şey, tabii Kızılay AVM başı çekiyor ama bu da farklıymış yani. Arkadaşlar Vegas'ın tamamıyla mimari anlayışı şey. Her yerden, dünyanın her yerinden bir şey çalmışlar. Her şeyi getirmişler, kurmuşlar. Bir şehir demişler ve bunu direkt çölün ortasına yapmışlar. O yüzden zaten çok rahat halletmişler işlerini. Baksanıza şu. Garip yani. Arkadaşlar biz en son outlet'ten de çıktık. Bu arada Lego pasaportumu aldım ama onu size unutmazsam. Evet, Lego pasaportumuzu aldık. Ben buraya fotoğrafını koyayım ama onu unutmazsam şuraya bir yere, aynen. Sesim baya kötü bu arada. Evet arkadaşlar, Vegas'ta şöyle şeyler var. Parayla fotoğraf çektiriyorlar. Şöyle.
Şişko dedim. Kadın şişko değil, kadın gayet güzel.
Kadın haklarını savun. Vegas'taki yapılacak aktiviteler götü araştır. Neyse, eğer unutmazsam Los Angeles Part 1'de büyük ihtimalle gösteririm size pasaportumu ama öncelikle sağ salim bir şekilde oraya varmak gerekiyor. O yüzden şimdi geldik, bir Target'a uğrayacağız. Ondan sonrasında Las Vegas sign yapıp ardından eşyaları alıp bu bölümün sonuna doğru geleceğiz ve Las Vegas kısmını kapatıyor olacağız artık. Öyle bir bilgilendirme. Zaten şu an size dün akşam gezdirdiğim yerdeyiz. Yine göstereyim şöyle çevreyi. Sabahki ölülükten sonra şu an ışıl ışıl haline geri döndük şehre.
Benim telefonu kilitlemişi gör.
Görmediniz mi? Yanımızda İbrahim Tatlıses var ama son derece makyaj yapmış hali resmen.
Ama göz makyajımı beğendim bu arada.
Hoş, iyi, hoş, güzel.
Keşke gösterebilsem ama ay göstermiyorum. <coughs> Neyse biz şimdi otobüse bindik. En son
Şu yandaki TikTok izleyen abiyi göster.
onu gösteremem. Çok belli olur.
Şöyle Berkay.
<coughs> Vegas Sign'a gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Son veda etmeden onu <laughs> görelim dedim. Bir tane dayı var yanımızda. <laughs> Sürekli video kaydırıyor. Ve çok alakasız şeyler.
As a courtesy to your fellow passengers, I kindly request that you make use of headphones while listening to any electronic device.
Çok shitpost takılıyor. Neyse biz şimdi şeye gidiyoruz.
Thank you.
Beklediğimden hızlı geçiyor yani travel. Bence hızlı geçiyor değil mi travel?
Bayağı hızlı geçiyor.
Vegas geldi ve geçti yani. Los Angeles da aynı şekilde olacak biliyorum. Biz bir bakmışız bir anda şeydeyiz, okuldayız.
Ve sadece 4 saatlik uykuyla falan duruyoruz.
Evet. Ama değdi bence ya.
Ben o kadar yorulmadım. Yani dünkü kadar başım ağrımıyor.
Evet, çok yorgun hissetmiyorum.
Dün çok başım ağrıyordu.
Dün bizi Sphere mahvetti. Onun videosunu koyarım buraya arkadaşlar.
Please turn down the phone or put in headphones.
<laughs>
I can hear your game from up here.
Oha arkadaşlar.
Millet oyun oynamasına da kızıyor.
Duydunuz değil mi? Burada oyun oynamasına veya
Abim haklıymış.
Aa.
kulaklıksız video izlemeden insanların sinir olup direkt mikrofonla şey kapatmalarını söylüyorlar.
Bacaklarınızı uzatmayın, burası sizin oturma odanız değil dedi.
Buradaki otobüsler biraz farklı işliyormuş arkadaşlar, onu anladım. Neyse biz bir hayırlısı gidelim, şu Vegas sign'ı görelim artık. Vegas cidden çılgınlaşmaya başladı son akşamında. Neyse öyle işte. <coughs> Var mı diyeceğiniz bir şey arkadaşlar? Bitti, cut. Arkadaşlar ünlü Welcome to Fabulous Las Vegas yazısına da geldik. Hemen şöyle göstereyim. Öyle yol kenarında gibi dursa da şöyle yolun ortasında bayağı duran şöyle bir şey.
Ne kokuyor?
Bayağı da kalabalık. İnsanlar sırada bekliyor bunun için. Öyle işte mis gibi gelmiş olduk. Bir şey diyeceğim, bence köşeden falan çekilebiliriz ya.
Öyle mi diyorsun?
Biz şimdi otele geldik. Luggage'ları aldık. Ve şu şekilde yayıldık bayağı bildiğin. Şöyle. Kahve de aldık. Yüzsüzlük son derece bizi. Şimdi hazır şey yapmışken bu videoda artık Los Angeles'a sarkmasın dedim ve size Lego pasaportumu göstermek istiyorum. Bakın. Çok bildiğiniz pasaport gibi. Mutlaka bunu alın yani. Bizim ülkede de veriyorlar mı bilmiyorum ama yurt dışına geldiğinizde şey yaptım ve ben sadece normal pasaport basıyorlar sanıyordum. Adam şey bir sürü kaşem var, basabilirim istediğin kadar dedi. Tamam dedim. İşte şunları bastırdım ben de. Bayağı hoşuma gitti. Şu Lego filminden şeyler var. Yılı bastırdım. Ondan sonra şu da zaten şey Nevada'ya özel, yani Las Vegas'ın özel şeyiymiş bu.
Çağla'da da var. O da kedi falan bastırmış. Hogwarts bastırmış. Şöyle göstereyim. Hele kapat bak, şöyle yapalım. Böyle de artık halletmiş olduk Lego pasaportlarımızı. Şimdi bundan sonrasında ben valizlerimi alıp otobüse gideceğim. Çok bir şey çeker mi bilmiyorum. Belki etrafı çekerim ama ben şimdiden kapanışı yapmak istiyorum. Bundan sonrasında artık büyük ihtimal çevreyi görürsünüz ve cidden burada da bitebilir. Artık buradan Los Angeles'a geçiyoruz. Yarın sizle tekrardan yeni bölümde görüşmek üzere diyorum. Ama siz bunu bir hafta sonrasında izleyeceksiniz. <laughs> Olsun. Olsun. O kadar işte. Bu bölümde izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı ve Instagram'ıma da gelmeyi unutmayın. Hepsi zaten şurada çıktı. O zaman hadi bakalım. Önümüzdeki haftaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.